Merhabalar, ben Teri. YouTube kanalım olan Amethyst Astro Tarot ile podcast'im olan Stars and Cards Chronicles by Amethyst Astro Tarot'un ortak yayınına hoş geldiniz. Bugün 21 Mayıs 2024 ve bu videomda İkizler Burcu'na, Güneş'in İkizler Burcu'na giriş anı ile ilgili olan haritaya bakacağız ki böylelikle sezon başlangıcında ne gibi bir hissiyat var, gökyüzündeki durum nedir, nasıl bir başlangıç hissi verebilir bize, o konular hakkında bilgimiz olmuş olacak. Bu ay farklı bir şey yaptım ve sonunda İstanbul'a göre, benim doğum yerim olan İstanbul'a göre olan Türkiye haritasını çıkardım ki böylelikle, çünkü <clears throat> iki haritada farklılıklar olabiliyor. Bazen Birleşik Krallık'a göre çıkardığım haritayla Türkiye haritası arasında. E, <clears throat> Şöyle bir şey, ona başlamadan önce ben haritayı paylaşayım arada. Burada gördüğümüz gibi Güneş İkizler Burcu'nda haritası Türkiye saatiyle 20 Mayıs 2024'te 2'de, öğleden sonra 4'te Güneş İkizler Burcu'na giriş yaptı. Şöyle bir şey, İkizler Burcu'na giriş derken sonuçta Boğa Burcu, Boğa Burcu işte sabit ve toprak burcu. Oradan değişken bir hava burcuna bir girişten bahsediyoruz ki bu böyle daha pratik, yani ayakları yere basan, rutinlerle çevrili, nispeten alışkanlıklarından vazgeçmekten pek hoşlanmayan, doğayı seven bir enerjiden zihinsel olarak daha meşgul, akılcı, esprili, işte sosyalliğe dayalı, uyum kapasitesi yüksek, oldukça hızlı bir enerjiye geçişten bahsediyoruz. Boğadan İkizler Burcu'na geçişte. Bu tabii ki güneş olduğu için daha çok yani kendimizi ifade, kimlik konuları ve gücümüzü bir şekilde gösterme konularından bahsediyoruz. Şöyle bir şey, ben sezona giriş haritasını dediğim gibi bakmayı seviyorum. Böylelikle başlangıç enerjisini de anlamak konusunda bize yardımcı olduğuna inanıyorum. Şimdi sezon başlangıç haritasına baktığımızda burada işte güneş sembolü İkizler Burcu'nda 0 derecede olduğunu görüyoruz. Güneş İkizler Burcu'nda ilerlerken yani bir nevi hayatımızın belli bir alanında ki bunun için İkizler Burcu'nun doğum haritamızda nerede olduğunu, hangi evde olduğunu bilmemizde yarar var.
Ki böylelikle şimdi söyleyeceğim ifadenin hangi hayat alanında etkili olacağını anlamak için. Şimdi Güneş İkizler Burcu'nda ilerlerken hayatımızın belli bir alanında işte meraklı, sosyal bir kelebek, işte her zaman fikir alışverişi peşinde olan bir kimliği ortaya çıkarabilir ya da bunu aktive edebilir. Öte yandan baktığımızda Türkiye haritasında hem yükselen burç hem de ay terazi burcunda. Bu yani hem bir nevi hislerimizi ifade etme konusunda hem de hayata bakış açısından daha diplomatik ve barışçıl temaslardan bahsediyoruz ve diğer kişilerle de daha böyle dengeli, uyumlu olma ihtiyacını ya da böyle bir davranış sergileme kapasitesinden de bahsediyor olabiliriz. Ama şöyle bir şey var, şöyle bir gerçek var. Bazen adaleti, adil olanı savunmakla da huzurun sağlanabileceğini unutmamakta yarar var. Yani hani bazen terazi burcu için işte diğer kişiler için kendinden bir şekilde ödün veren, oldukça ılımlı yaklaşan bir düşünülse de aynı zamanda da adil olanı sağlamak için de ayağa kalkıp dur, bu adil değil, adaleti sağlayalım duruşu da ortaya çıkabilir. Bunu da aklımızda tutmakta yarar var. Bu giriş haritasına genel olarak baktığımızda daha çok yani toprak ve hava elementinin baskınlığını görüyoruz. Onlara nazaran su ve ateş elementlerindeki yerleşimler daha az. Tabii ki ilerleyen günlerde İkizler Burcu'na daha fazla geçiş olacağını ve ay sonuna doğru da biraz daha su grubu yerleşimleri olacağını hatırlamakta yarar var. Ancak bu haritaya bakıldığında, genel olarak baktığımızda istikrar, işte sağlam temeller ve iletişimin önemli nitelikler gibi göründüğünü söyleyebiliriz. Ve duygusal ifade ve enerji için de biraz daha fazla çaba göstermeye ihtiyaç duyulabilir. Modalite açısından baktığımızda ise çok ilginç olarak Birleşik Krallık haritasından farklı olarak burada daha fazla öncü yerleşimlerin daha yoğun olduğu görülüyor. Ama öte yandan yine de ne denir, değişken modalitede mevcut. İşte Güneş sayesinde ama ve Satürn'ün Balık burcunda olmasına dayanarak bunu söyleyebiliyoruz. Ama daha fazla bu haritada öncü ve sabit olan burçlardaki yerleşimlerin yoğun olduğunu görüyoruz ki böylelikle daha ileriye gitme ya da bazı şeylerin başlangıcını ya da liderlik tarzı özelliklerin daha fazla yoğun olabileceğini söylemek mümkün en azından dönem başlangıcında. Öte yandan da sabit yerleşimlerle desteklenen direncin de söz konusu olduğunu inkar edemeyiz. Tabii ki değişken modalitenin çok fazla olmaması yalnızca Güneş'te ve işte Satürn'de olan yerleşimlere baktığımızda yani esneklik konusunda sıkıntı olabilir ki bu konuda yani belli noktalarda yön değiştirmemiz gerekirse daha fazla çaba göstermemiz de gerekebilir. Şimdi Merkür gezegeni normalde İkizler Burcu'nun yöneticisi olduğundan dolayı bu dönemde iletişim ve fikir alışverişinin oldukça aktif ve baskın olabileceği bir gerçeği var. Ancak dönem içinde Merkür farklı burçları ziyaret edecek olduğundan dolayı da ifadesi de farklı şekillerde tabii ki yansıyabilir. Yay burcundaki Dolunay, İkizler burcundaki Venüs ve İkizler burcundaki Jüpiter sezonun başlamasından hemen sonra birer birer meydana gelecekler. 23 Mayıs ve 26 Mayıs tarihlerinde olmak üzere. Ve bu astrolojik olaylara ilişkin postlarım ve YouTube videolarımda olacağından dolayı takipte kalmanızı rica ediyorum. Paylaşımımı burada bitirirken Güneşi İkizler Burcu'nda olan herkese şimdiden sağlıklı, mutlu ve bereketli doğum günleri diliyorum. Tabii ki bu aynı zamanda doğum günleri olunca kendinize güzel bir doğum günü hediyesi vermek isterseniz ben profesyonel olarak hem doğum hem de yıllık haritalara bakıyorum.
Benimle irtibata geçip kendiniz için bir doğum haritası ve yıllık harita da hazırlatıp onunla ilgili görüşme de yapabilirsiniz. Detaylarımı her zaman için linkten, profilimdeki linklerden bulabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki kayıtlarımda buluşmak üzere. Bay bay, hoşça kalın.